Çocuklar sormazlar.
Tamam.
Adın ne?
Nasıl söyle?
Senin adın ne? Onu belki.
Ha, şunu senin adın neyi sorarlar.
Cum vă numiți?
Bu
Kumva Numit. Bak.
Va.
Adın ne? Adın.
işaret, Türkçe işarette senin adın ne?
Ya.
Böyle yap. Adın ne? Bu. Senin adın ne? Cum vă numiți. Cum vă numiți.
Numit.
He.
Numit.
Numara gibi. Ha.
Numit.
Numit.
Aferin. Sefa çok zeki. Çok zeki.
Cum va
Kumva Numit.
Sefa çok zeki.
Cum vă numiți.
İnanılmaz şey kadın.
Ha, bu. Evet. Böyle.
Cum vă numiți. Sen Cum vă numiți
O sondaki i okunuyor mu?
Efendim?
Onur diyeceksin ama Cum vă numiți Onur.
O kelimenin sonundaki i okunuyor mu? Sadece S ile T'yi çarpıştırıyor muyuz?
Okunuyor. Yok.
Cum vă numiți. Ha, cum vă numiți. Değil mi?
Normal sayı yok burada da siz öyle geliyor.
Cum vă numiți. Cum vă numiți.
Ağzınıza öyle geliyor.
Numit.
Evet.
Cum vă numiți.
Şimdi biz şey mi söyleyeceğiz? Numit
Aferin.
Merve.
demek yeterli
Bağır.
Bana bak bana.
değil mi?
Evet.
Evet, sen söyle.
Evet.
Şey, numit diye i uzatmıyoruz yani.
Sen sor. Evet.
Yok yok.
Numit.
Uzatma yok.
Nevin öğretmenine sor bakalım.
One
Hadi bakalım. Evet. Oku. Cum vă numiți.
Numi.
Ama kızım bak. Cum vă numiți. Hepsi söylüyor.
Kuva Numisi.
Nevin.